Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. metin2tr Marmara Serveri 3. bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde arkadaşlar inşallah bol bol metin kıracağız. Birinci köyde artı basacağız. Hani hangi artı basmalar, hangi itemler para ediyorsa ona göre hareket edeceğiz. Hatta şöyle karşımıza 5 seviyelik bir metin çıktı. Ya Allah bismillah diyerek bir keselim. İlk BK'mızı aldık. Bakmayacağım ne olduğunu. En son toplu beraber bakarız. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi toplamda yaklaşık kaç tane kestik? Yaklaşık 50-55 tane metin kestim. Artık gınağım neydi geldi. Hani tamam neydi metinler hemen kesiliyor ama insan artık neydi sıkıldı. Şöyle bir bakalım hangi beceri kitaplarından atmış. Ejderha darbesi para eder. Şöyle para edecekleri ben şuraya bir alayım da bir git la şuradan. Şöyle bakayım. Bunlar pek para etmez de. Şöyle kırmızı kurtu bu para edebilir. Kılıç darbesi, şimşek. Acaba hava BK attı mı? <laughs> Ha, ejderha yardımı. O ne? Allah bereket versin. Bakıyoruz, bakıyoruz. Öfke BK. Bu da biriken para eder. Kutsama bu da para eder. Tamam. Ruh vuruşu. Şöyle. Bakıyorum. Kutsama bir tane daha çıkmış. Hiçbir keskinlik hava kılıcı bir yola. Sonlara geldik. Büyülü zırh. Ateşli ok. Kutsama. Yani şurası toplasam bir 50-60 falan eder. Toplam ne kadar sürede bunu yaptım? 50-60 metrini birkaç dakikada kestim. Yani 20 dakika yarım saat diye olmuştur ya olmamıştır herhalde. Allah bereket versin. Burada bir kafadan bir 30-50 arası bir şey eder herhalde diye düşünüyorum. Devam. Evet arkadaşlar, cennet kolyelerimizi bastık. Pazara attıydık zaten biliyorsunuz. Şimdi de bir cennet bilezik bir basıp pazara atacağız. Ama şöyle yapacağız. Artı 7'leri 28-30 M arası. Şöyle bir dakika yanlış oldu. Biz artı 6 alıp artı 6 alıp artı 7'ye basacağız. Artı 6'ları 6 M falan, yani her geçtiğinde yaklaşık yani 20-25 M arası bir kar olacak. Biz de tabi bunları basıp pazara bir atacağız. Şimdi şöyle ben bir toplam 50 tane bir 100 tane bir alayım. Malzemelerini de alayım. Lonca demircisine gittiğimizde tekrardan kayda gireyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi tüm malzemeleri topladım. Toplam 55 tane cennet bileziği artı alttan artı 7'ye atacağız. Şu malzemeler de var. Buraya toplam 5,5 10 falan verdim. Tabi bunun bir de basma maliyeti var. Alacağı yank ne kadar alacak şöyle bakak. Her basış 225K. Buradan da bir 50 falan alsa bir kafadan atıyorum. Aşağı yukarı 6 won gibi bir para harcadık buraya. Yani uzun lafın kısası bunun yarısının <laughs> geçmesi lazım ki para çıksın. Şöyle sizlerle beraber Başlayalım bir bakalım. Tüm malzemelerini aldım. Birinci geçti. Çok güzel abi. Şöyle yandı. Şimdi ben buralara birazcık hızlandırayım. En sonlara doğru tekrardan sohbet muhabbet eşliğinde devam ederiz.
Evet arkadaşlar, basım bitti. Şu an kaç tane bir geçmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane geçmiş. Biz 55 tane aldık. Yani bunun anlamı 30 tane bir yakmış. 25 çarpı tanesi 25M'den bir desek 6 won 25M para yapıyor. 25, hatta şöyle diyeyim, şu an tanesi 28-30M arası da ben düz 25M'den hesapladım. 25M'den bile satsak şu anda minimum 25M, maksimumda 1 won falan bir kar var. Güzel abi. <laughs> En azından bir zarar bir etmedik. Hemen şunları bir pazara bir atalım. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür pazarımızda kurduk. Tanesi 27M'den pazar attım. Tam 25 tane aldı. Pazar full artı full. Ya Allah bismillah diyerek pazarı açtık. Kafadan net 1 won, 1 won kar ettik. Allah bereket versin. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim artı basmaya. İlk itemimiz cennet kolye olsun. Artı 7'leri 6M'den başlıyor. Artı 8'ler 60M, artı 9'larda 90M, 1 won arası düzleri. Şimdi ben bir şöyle 2-3 sayfa bir toplayayım. Yaklaşık 30-40 tane, belki 50 tane de olabilir. En azından şu envanteri fullleyeyim. Tüm artı basmaları çekeyim. Ondan sonra tekrardan kayda gireyim. Evet arkadaşlar, tüm malzemeleri topladım. 50 tane artı 7 cennet kolye basacağız inşallah. Malzemeler falan tüm hazır. Şunu bir kesek de duralım. Şu an simyamız açık değil. Yoksa şimdi tek yediydi. Daha ne inat ediyorsun işte, öleceğim. Bize şimdi lonca kuyumcusu lazım. Ben kral diye bir lonca açmış. Böyle sizlerle beraber bir başlayalım. 2-3 taneyi bir basak. Yakmayla başladık. Çok güzel abi. İkinci de yandı. Evet. Üçüncü geliyor mu? Of, çok güzel. İki tane daha basayım. Ondan sonra sonucu için tekrar kayda bir girelim. Oğlum geçin lan. Arkadaşlar ben bunları bir basayım. Tekrardan kayda bir gireyim ya. Evet arkadaşlar, şimdi 50 tane artı 7 cennet koleyi artı 8 attım. Toru top 15 tane bir geçti. Bundan önceki lonca demircisini 10'da 0 attım. Lonca sahibinde mi bir şey var, bende mi var anlamadım. Mecbur lonca demircisi değiştirmek zorunda kaldım o derece. Şimdi bunların tanesi 60 M falan. Ben 50M'den bir hesaplayacak olursam 7,5 won para ne yapıyor bura.
Şimdi ben arkadaşlar şu harcadığım toplam parayı bir hesaplayayım. Ona göre bir hareket edelim. Evet arkadaşlar, şimdi düşündüm. Hesap kitap yaptım. Direkt artı 8 haliyle pazara sallayacağım inşallah. Bu arada satışlarımız oluyor. Güzel. Şunları direkt sizlerle beraber şöyle direkt ellemden bir pazara atak. Gitmezse indiririk. Bu halde şu anda karım 3-3,5 won arası bir şey. Toplam harcadığım para da 4-4,5 won arası bir şey. Yani kafadan 3-3,5 won bir kar ettik şu anlık. Şu anki piyasaya bir göre. Ondan sonra daha ne olur bilmem. Şöyle ya Allah bismillah diyerek pazarımızı açtık. Devam. Evet arkadaşlar, artık şu kazandığımız eşyaları pazara bir atma zamanı geldi. Bu arada yeni pazar hesabım nasıl? Hoştan. Ben beğendim yani, tipini kılığını tüm ben hazırladım. Şurada bir tane 50 epimiz var. Bunu bir kullanalım. Gördüğünüz gibi para 0'a 0. Tüm kazandığım eşyaları, kastığım her şeyi, item, ıvır zıvır bu hesapta pazar bir kuracağım. Şuradan hemen kişisel premium bir diyelim. 3 tane açma hakkımız var. Adam gibi bir süreç 40 saat güzel. Bir gün güzel. Hadi lan bir 28 gün ver lan. 2 gün çok güzel abi. Totalde birkaç gün çıktı. Bir gün 16 saat, 2 gün, 3 gün 16 saat, 4 gün 16 saat. Çok güzel abi. Cidden çok güzel. Hepsini kullanalım. Arkadaşlar ben pazar kurduğum zaman tekrardan kayda gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi pazarımızı kurduk. Kıytırık BK'ları 150'şer K'dan, önemli BK'larda atıyorum öfke 1.5M, ejderha yardımı 9M'e yakın. Böyle pazar kurdum. Taşları 400'er K'dan attım. Ondan sonra artılı sirkem vardı 50 tane, 10 tanesini 10 M'den attım. Gider mi bilmiyorum. Eskisi gibi para etmiyor da. At madalyonu var. Kastığım bir adet ay ışığı vardı. Şunu zaten kendimiz kastık, düştü. Şöyle bir kask vardı. 35'e çektim. Şöyle yaklaşık 4 gün 16 saatlik bir pazarımız var. Ya Allah bismillah diyerek zaten pazar açtık. Paramız sıfır. Bakalım kaç M paramız olacak. Devam.
If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.